Eskiden niye bir YouTube kanalına abone olayım ki derdim. Hiç önemsemezdim. Emme birkaç yakın arkadaşımın abone olmayıp öldüğünü gördüm. Sonra aklım başıma geldi tabii. Hemencek abone oldum. Anında abone oldum. Sen de abone olmak için ha şuraya tıkla da kendine tıklatma. <laughs>
İyi günler arkadaşlar. JTF Türkiye'den bildirilmiştir arkadaşlar. JTF Türkiye'nin istediğiniz telefonları, telefon istiyordunuz. Çekilişini yaptı, söyledi. İşte kazananları söylüyorum. Sözcüsüyüm JTF Türkiye'nin. Bana düşer bu da, ben de sevinerek yaptım. Evet arkadaşlar, ilk LG G4'te devam ediyoruz. Kazanan Fisile Video, Fisile Videoyu tebrik ediyorum. LG G4'ü aldınız. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi ise Note 5'e geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Note 5'i kazanan kişimiz, şanslı kişi, ağzımızın tadında Note 5'i kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Note 5'i kazanıyor, kazandığı için. Şimdi ise HTC'ye geçiyoruz. HTC Device'e. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. HTC Device'i kazanan kişi görüyorsunuz. Zula oyun videoları. Arkadaşlar, tebrik ediyorum Zula oyun videolarını. Ve devam ediyoruz. Büyük telefonumuza en sona bıraktım en güzelini. Evet, o kim, ne olabilir? iPhone 6s, iPhone S6'yı en sona bıraktım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, iPhone 6'yı kazananı birazdan açıklayacağım. Siz hiçbir şey görmüyorsunuz orada. İşte o isim kim olabilir? İşte heyecanla beklerim. iPhone 6, iPhone 6 S6'yı kazanan kim olabilir ve kaldırıyorum. Fevzi Zaimoğlu kazanıyor arkadaşlar. iPhone S6'yı Fevzi Zaimoğlu kazanıyor. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar, bir duyurumuz da var. Arkadaşlar, Mayıs ayında JTF Türkiye'nin Türkiye açıklamasında Mayıs ayında bir daha çekiliş olacak ama telefon düştü arkadaşlar. 3 telefon olacak. 3 telefon çekiliş yapacaklar arkadaşlar. İki kanalda olacak arkadaşlar. İki kanalın açıklayacağım. Birisi Teknomak Türkiye'de, diğerini de açıklayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bu kazananlar Gmail'inden ulaşılacaktır arkadaşlar. Gmail'inden ya da Gmail'inden baksın mesajlar arkadaşlar. Oradan biz size ulaşacak bir numarayı yazsınlar arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer iki çekilişimizde tekrardan ben söyleyeceğim. Mayıs ayında görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.